Faşistlik okulda zorla millete din dersi dayatmaktır.
Faşistlik bu.
Padişah dün iki kişi yan yana gezmenize izin vermiyordu lan. Abdülhamit dediğin adam iki kişinin yan yana gezmesini
La ama bir sakin ol. Akif Ersoy çok büyük bir Abdülhamit karşıtıydı. Sonrasında hayır.
öyle de öldü.
Sonrasında Türkiye'nin bayrağında ay ve yıldız var.
İttihatçı doğdu, İttihatçı öldü. Evet. İkisi de İslam'ın sembolü değildir. İkisi de Osmanlı'dan İslam'a geçmiş bir hediyedir.
Var var, bir sürü Müslüman ülkesi var.
Hilal ve yıldız İslam'ın simgesi değildir. Türklüğün simgesi. İslam'ın simgesi falan değil.
Camilerde mesela.
Şimdi sonradan uydurulmuş bir şeydir.
Sonradan bu mantaliteyle yaklaştığımız zaman namazı da en son Sümerlere dayarız biz.
Ya tabii dayayabilirsiniz. Yani dua etmek aslında güneş tanrısına tapmaktır.
Zorladıktan sonra
Ellerinizi açarsınız, güneş ışığı elinize dolar, yüzünüze sürersiniz. Tapınma hareketleri zaten aynıdır. Ne alakası var benim?
ay, nerelisin? Memleket nereydi?
Benim Azerbaycan.
Azerbaycan.
Sen şimdi Azerisin. Sen Ermeni tohumlu olduğun belli. Sen Azeri.
Azeri değilim. Kökenimiz Azerbaycan, tamam.
İstiklal mücadelesi var mı? Var. İstiklal mücadelesinin temel motivasyonu ne?
Ne abi?
Ne ya?
Ya söyle, nereye varacağını bilmediğim için bir cevap vermek istemiyorum.
Ezanımız, bayrağımız, inancımız, kültürümüz, korunması, namusumuza.
Daha çok Anadolu namusumuzu koruma.
İşte namus ne oluyor? Namus deyince aklına ne geliyor?
Yani köylerimizin yağmalanmaması, ne bileyim insanların artık Vahdettin'in göz yumduğu tecavüzden kurtulması mesela.
Vahdettin'in göz yumduğu tecavüz diyorsun ya.
Evet. Mesela İstanbul'da Galata'da, daha dün İstanbul'un kurtuluşuydu. Galata'da İngiliz bayrağı sallanırken <laughs> Vahdettin gayet rahattı ve sarayda düğününü yapmakla meşguldü. Ya da belki bilmem 7. çayını içmekle mi neyle meşguldü. Ya da 600 sene yönetilmedi ablacığım. 600 senenin ilk seneleri beyliksiniz. Fatih Sultan Mehmet'in dönemine kadar imparatorluk olamadı Osmanlı.
Beyliksiniz. Beyliksiniz.
600 senenin belki 100 senesi, 200 senesi Lale devriyle saraylarda karılarla cirit atarak geçirildi.
Bir saniye kardeşim. Kardeşim beyliksiniz ne? He.
Öyle padişahlar var ki Abdülmecit kendi dedesi için diyor ki şarabı içti, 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 gitti hamamda duvarlarını kafalarını parçaladı dedi ya. İşte böyle adamların ben torunu değilim.
Nerede diyor?
Bir şeye daha nazarı dikkatinizi celbederim. Sultan Abdülhamid'i tahttan indiren hareket ordusu Konya'dan gelmedi. Erzurum'dan gelmedi. Selanik'ten geldi. Neden? Selanik, Veli Beyazıt'ın İspanya katliamından koçan Yahudileri yerleştirdiği yer. Nerede Metir Salem? İttihatçıları diriltip de sormak lazım. Efendiniz, en aziz arkadaşınız olan Metir Salem nerede? Türkiye'ye batırdıktan sonra gitti Roma'da kaşhanesinde yaşadı. Nerede Emanuel Karasu? Nerede İbrahim Temo? İttihat-ı Terakki'yi kurdum diye övünen adam 1936'da İstanbul'a Tabipler Kongresi'ne Roma delegesi olarak, Romanya delegesi olarak geldi. Ulan sen Türk değil miydin İtolit?
Madem Türkiye'yi kurtarmak için uğraştın da istibdattan, padişahtan, hilafetten kurtarmak için aha kurtuldu, niye Bükreş'te yaşıyorsun diye bir Türk yakasına yapışmadı. 36'da Türkiye'ye adam tabip sıfatıyla Romanya'yı temsilen geldi. Bugünkü ilericilerde sorsan İbrahim Temo da kahramandır. Efendiler, biz başımıza gelen belaları layıkıyla araştırmıyoruz. Makasla kitap yazılan bir devirdeyiz. Makasla herkes birbirinden çalıyor. Üniversite kitapları Avrupa'dan tercümedir.
Terakki cemiyetleri. Ve bir süre sonra 1908 yılında, 1907 yılında, hatta 1906'larda Balkan ülkelerine kadar gelir. Eyüp Sabri, Ohrili Eyüp Sabri ya da Resneli Niyazi var ya, o geyik besleyen bıyıkları bu kadar. Yanında geyiği var. Niyazi geyik besler, büyük komutandır. Enver Paşa'nın kendisine örnek aldığı adamdır. Resneli Niyazi bir nevi Enver Paşa'nın hocalığını yapar. Talat Paşa, Cemal Paşa buna çok saygı duyarlar. Bunun adı ihanet değilse ihanetin ne olduğunu söylemeniz lazım. Enes, sana soruyorum. Bu ihanet midir değil midir? Osmanlı Devleti Bulgaristan dağlarında, Ohri'de, Manastır'da, Selanik'te isyan eden Bulgar teröristlere müdahale etsin ve Osmanlı'dan toprak kopartılmasını engellesin diye bir ordu kurar. Ve bu orduyu Resneli Niyazi gibi tiplere verir. Bu adamların derdi Türkiye'den toprak kopartmaya çalışan teröristleri etkisiz hale getirmektir. Bu adamlar Osmanlı'nın ordularıyla bu teröristlere katılır ve dağa çıkarlar. Düşün ki bugün bir general doğuda terörle mücadele etmek görevi ile görevlendirilen bir general arkasındaki orduyla beraber dağa çıkıyor ve Türkiye'ye hedef alıyor. İşte bu bal gibi, buz gibi çırılçıplak ihanettir.
Samsun yolculuğu devletin hazırladığı bir operasyondur.
Yani bir
Çok ciddi bir operasyondur.
Kurtuluş Harekatı.
Bir kurmay operasyonu.
Evet.
Ve en ince ayrıntısına kadar günler öncesinden hazırlanmış. Bütün detaylar belirlenmiş ve adım adım uygulanmıştır. Hep bizde söylenen işte gizli olarak yola çıktı, habersiz. Bu böyle bir şey yok. Efendim 30 Nisan 1919'da Mustafa Kemal Paşa'nın 9. Ordu Kıtaatı Müfettişliğine tayini hakkında kararname çıkar. İmzalayanlar Harbiye Nazırı Şakir Paşa, Sadrazam Damat Ferit Paşa ve Sultan Vahdettin. Ve bu kararname şu televizyonlarda görünmedi şimdiye kadar. Bu şey işte 5 Mayıs 1919'daki resmi gazete. Tayin kararı.
Şeyleri gösterelim isterseniz ekrana.
O da istiyorum.
Samsun Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun seyahati, Samsun öncesi seyahat sırasında ve seyahat sonrasındaki evrakının, bütün evrakını yayınlayan tek kişi olmam hasebiyle söylüyorum. Yoksa yani ben ne tarihçi olduğumu iddia ettim bugüne kadar. Bir gazeteci olduğumu söyledim ama bana nasip oldu evrak. Şu gördüğünüz evrakın tamamını yayınlamak 40 küsur evraktır. O sıfatla söylüyorum, Mustafa Kemal Paşa'yı Samsun'a devlet gönderdi. Ha, nedir bu devlet? İşgal altındaki bir imparatorluğu işgale son vermek, imparatorlukta yaşanan işgale son vermek, evrakta geçen deyimiyle mütearrizinden halas eylemek, yani saldıran saldırganlardan kurtarmak, işgale son vermek için devletin her kademesinde yapılan bir operasyondur.
Bilesiniz ki adaletin kılıcının sizde hakkı vardı, ben yalnızca onu aldım.